Yusuf niye geldik buraya?
İner misin arabadan?
Yusuf niye geldik söyle.
Havva. Beni yorma da in aşağı hadi.
Yusuf, konuş ne olur bir şey söyle. Sen böyle sustukça ben ölüyorum. Ne olur konuş bir şey söyle.
Seni ilk şu kapının önünde gördüğüm an var ya... Aklımdan neler geçtiğini bilemezsin. Bilemezsin. O halin gözümün önünden hiç gitmedi. Hepsi benim yüzümden oldu dedim. Gece yarısı yalnız göndermeseydim bunlar olmazdı dedim. O adamları bulsam da gebertecektim. Şimdi öğreniyorum ki hepsi bir oyunmuş. Yaşadığım o korku, öfke. Hepsi senin yalanların yüzündenmiş.
Niye Havva? Niye yaptın bunları? Benim sevdiğim kadın bunlara tenezzül eder mi?
O gün sadece sen kahrolmadın Yusuf. Ben sana içimde büyüttüğüm aşkı anlatmaya gelmiştim biliyor musun? Hazırlanmıştım. Seni bekliyordum. Tek istediğim sendin, tek. Ama sen Betül'le geldin. Benim küçük dünyam başıma yıktın sen. Kıskandım seni. Deli gibi kıskandım.
Kendine zarar vermek pahasına. Bana yalan söylemek pahasına. Öyle mi?
Benim bu aşktan aklım gözüm kör olmuş, sen anlamıyor musun? Yüreğim tutulmuş sana. Her şeyi seni kaybetmemek için yaptım ben. Yine olsun yine yaparım. Çünkü senin sevdiğin kadın seni çok seviyor. Seni her şeyden çok seviyor. Ben seni canımdan geçecek kadar çok seviyorum Yusuf. Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ağlama artık Havva. Yapma böyle.
Başka türlüsü elimden gelmiyor benim. Ben sensiz nefes alamıyorum Yusuf. Sen olmadan yaşamak, gülmek nedir bilmiyorum. Her şeyimsin sen benim. Ne yapacağız şimdi? Bitti mi her şey? Bittik mi biz? Sen bu yalanı affetmeyeceksin.
Annem başından beri sevmedi beni. Şimdi daha çok nefret ediyor benden.
Seni artık nasıl savunacağım ki? O hakkımı elimden aldın sen. Annem haklı. Sen beni de onu da yaraladın. Ama biz seninle yemin ettik. Sen benim aşkım oldun. Ömrümsün dedim bir defa. Yaşayan bilir. Bazen neyi niye yaptığımızı bile bilmiyoruz. Olmaz dediğin oluyor. Olur dediğin imkansızlaşıyor baksana.
Sen benim seni ne kadar çok sevdiğimi anladın. Beni affettin ya. Daha artık dünya yansa umurumda değil biliyor musun? Her şeyden vazgeçerim senin için. Her şeyi, herkesi tek kalemde silebilirim. Canımdan geçerim senin için.
Bu aşk için kimsenin canını yakma. Kimsenin. Kendinin bile.
Ne olur yalan söyleme. Oyun oynama. Bana huzur ver. Güven ver. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Kahve yapayım. Rahatlarız biraz. İçeride kakao buldum. Sen seviyorsun diye koydum biraz.
Dallar çok güzel çiçeklenmiş.
Ben hayatımda ilk kez birine böyle bağlandım. Yapmam dediğim şeyleri yaptım. Bu sevda. Gerçek aşk. Daha fazlasını ama artık.
Beni böyle bırakıp gidiyorsun ya. Aklımın yarısı da sende kalıyor. Hiç ayrılmayalım. Hep yan yana olalım. Hep senle uyuyayım, hep senle uyanayım. Şu düğün gelse bir an evvel artık.
Çok az kaldı. Bir ay sonra hep birlikte olacağız inşallah.
İnşallah. Ondan sonra da ömrümün geri kalanı senin olacak zaten.
İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar çocuğum. Neden böyle perişanlık çektiniz pek anlamadım ama... Bundan sonra yüzünüz gülsün inşallah.
İnşallah anne.
Yarın birlikte kahvaltı edelim mi sabah? Geleyim mi eve?
Olur. Anne, hatta babamla siz de gelin. Hep birlikte kahvaltı yaparız.
Yok oğlum, zahmet olmasın şimdi.
Ne zahmet anne. Hep birlikte olalım. İyi olur.
Eh, peki o zaman.
Yarın görüşürüz o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Vallahi şanslı adamsın amcaoğlu. Yengem hem amarat hem de sana gözü gibi bakıyor.
Beğendin mi?
Eline sağlık.
Evet. Çok güzel olmuş gerçekten, lezzetli.
Tabii beğenilecek. Kızım Şeref Hanım'ın mutfağından mezundur. <laughs>
Hamiyet Hanım gelmeyecek mi?
Ben bir bakayım.
Ee, ben gelirken baktım evladım. Rüzgar'ın yanında. Biraz sonra çıkar. Kusura bakmayın. Ee, ufaklık son zamanlarda böyle biraz huysuzlaştı. Ve insanları esir alıyor tabii.
Daha börek var mı yengem?
Getireyim hemen.
Ben aslında bunca zamandır sizinle konuşmak istiyordum hanımım. Ama korktum.
Ne diyorsun sen Pınar ayol? Neden korktun? Geç otur bakayım şuraya sen.
Teyze, teyze koş yetiş.
Ne oluyor kız?
Yetiş. Pınar Hamiyet Hanım her şeyi anlatıyor. Bir de benden korkar demiştin sen.
Nereden biliyorsun kız bizi konuştuğunu?
Ne bileyim korkuyorum. Daha önce anlatacaktım ama korktum dedi. Allah aşkına bir şey yap.
Hanımım, ben bunlar nasıl söylenir bilmiyorum. Ama içimde de tutamayacağım artık. Size söylediklerimi duyduğu an beni bu konaktan sürecek biliyorum. Ama olsun. Siz her şeyi bilin. O bana yeter.
Allah Allah! Kim sürecek ayol seni? Kimden korkuyorsun sen bu kadar? Anlamadım ki ben.
Havva'dan.
Hanımım, Yusuf Bey'im seni kahvaltıya bekliyor. Sen burada mıydın kız? Herkes terasta, bir başıma yetemiyorum. Gel de bir işin ucundan tut, haydi.
Dur Pınar dur. Gitme, otur sen. Sultan, azıcık sen kendin idare et kızım ha. Hadi hadi. Bak biraz maaş falan meselesini konuşuyoruz da.
Ah, tamam hanım, tamam. İşin bitince gel ama ha.
Niye bıraktın Pınar'ı içeride?
Kız beni de telaşa verdin. İnsan işkilli olunca her olayı kendi üstüne yorar. Kimsenin bizden konuştuğu yok. Maaşına zam istiyor. Mevzu oymuş yani.
Ee, niye korkuyorum demiş o zaman?
El kapısında çalışmak ne bilmiyorsun tabii. Kolay mı öyle para az geliyor demek? Yürek ister.
Emin misin teyze?
Rahat ol ortağım. Kız beni odada görünce bile böyle beti benzi attı. Sıkar öyle konuşmak. Hem ucundan kıyısından o da suç ortağı sayılır. Cemile'nin sandığına ben mi koydum altınları? Hadi beni lafa tutma, işime gücüme bakayım, tamam mı? Haydi.
İyi tamam.
Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.